Ve böyle olduğu için bence hani dokunmadan temas halindeki altı partinin götürmesi diğerlerinin söylemini, kadrolarını eleştirsek de, kabul edemesek de ama seçimi kazandırdı.
Tamamen kendi yankı odalarından, kendi verileriyle yaşıyorlar ve ne olduğunun, toplumda ne olduğunun farkında değiller. Tam olarak bir post-truth ama bunu diyelim ki sağcı aydınlar için söylemiyorum. Sol taraf, onun televizyonu, onun bir şeyi için de söylüyorum. Aynen kendi gerçekleriyle, kendi dünyalarıyla.
Ki her ikisinde de yakın bir çekişme oldu. Yani işte Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, Erdoğan, Kılıçdaroğlu gibi orada da yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ama özellikle Galatasaray, Fenerbahçe.
Seçimi kaybeden taraf e, toplumu anlamakta ve e, şey e, ona göre hareket etmekten çok kendi gerçekleri içerisinde yaşamakta ve ona göre temennileriyle, dilekleriyle gerçekleri karıştırmakta. Merhabalar. Seçim öncesinde astrologlar çok önemli tahminlerde bulundular. O tahminlerden bir tanesi de Erdoğan'la Galatasaray aynı anda kazanamaz. Ya biri ya öteki. Dolayısıyla Erdoğan'la Fenerbahçe'yi, Galatasaray'la Kılıçdaroğlu'nu eşlediler. Fakat pek de öyle olmadı. Lig bitti. Galatasaray şampiyon oldu. Cumhurbaşkanlığı seçimi bitti. Erdoğan kazandı. Niye?
Esasında bence bir yanıtı var. Ee, niye? E, tabii orası hoş kısmı. <laughs> Astrologlar mı kazandı yoksa başka bir şey mi? Bence yanıt e, Vural e, stratejide yatıyor. Yani hem e, seçimleri ve sonuçlarını bütün bu süreç olarak, sadece sonuç olarak değil ama bu süreç olarak okuduğumuz zaman hem de yani bu seneki lig e, baktığımız zaman ki her ikisinde de yakın bir çekişme oldu. Yani işte Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, Erdoğan, Kılıçdaroğlu gibi orada da yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ama özellikle Galatasaray, Fenerbahçe. Ben burada bu yakın olan bu mücadelelerde en son kertede neyin belirleyici olduğunda stratejinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani stratejiyi doğru kuran, doğru strateji kararları alan ve aldıkları strateji kararları doğru uygulayanlar kazanıyor gibi. Bu tabii bunu yapmamızın nedenlerinden bir tanesi de, de biz çok şeye önem veriyoruz. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri. O da çok doğru bir karar ama yani onun da uygulamaya sokulması strateji önemli. E, bence esasında e, Cumhur İttifakı Erdoğan, beğenelim beğenmeyelim, e, biraz sonra söyleyeceğim e, ki nedenlerle. Aynı şekilde yani Galatasaray ve Fenerbahçe'de, ben de yani şampiyonluk maçına, Galatasaray-Fenerbahçe maçına gittim. Yani orada da gördüğümüz gibi, yani bu sezonu da izledim. E, gördüğümüz gibi bence hani Galatasaray'ın şampiyon olmasının temel nedeni oyuncu tercihlerinden, alımlarından, maçlara kadar yani doğru stratejiyi uyguladı. Seçimlerde de öyle oldu. O yüzden bence anahtar esasında yani astrologları düşürdüren.
Fenerbahçeliler devlet sayesinde Galatasaray şampiyon oldu diyor. Sen ona katılmıyorsun.
Yok, inanmıyorum. Yani şeye baktığımız zaman, hani ben maçlara baktığımız zaman, performanslara baktığımız zaman zaten hani onun bir şekilde yanlış oldu. Yani Galatasaray Fenerbahçe maçlarına baktığımız zaman her iki maçta da yani çok üstünlük kuran ama üstünlük kurması nedeni de Fenerbahçe'nin yanlış stratejisinden de olan bir sonuçla karşı karşıyayız. Ben strateji diyorum.
Ben stratejiyi biraz daha açarak devam edeyim. Yani belki daha geniş açılımlı bir şey. Millet İttifakı, yani kuruluşu benim açımdan bir stratejik tercih. Çünkü ana özelliği Erdoğan'a karşı olan ve bunu da işte güçlendirilmiş parlamenter sistemi zemini ile bir araya getiren bir özellik. Yani kendi iddiası, kendi vizyonu aslında zayıf olan, oluşturan, o ittifakı oluşturan kimliklerin veya partilerin toplumdaki karşılığı bilinmeyen bir ittifak haline geldi ve ana özelliği Erdoğan'a karşı olmak gibi oldu. Birinci nokta bu. Bence stratejik olarak yapılan hata ittifakın tesisiyle ilgili hata. Seninle de geçen toplantıda konuştuğumuz bir başka orada stratejik denilebilecek hata seçim kısmında, biraz belki daha taktik ama yine seçim kısmında oldu. Toplumdaki karşı bir siyasi parti seçimde kendinin toplumdaki karşılığını görür. Yani siyasi parti olmanın en önemli özelliği seçimde bana ne kadar oy veriliyor bunu görebilmek, benim ne kadar karşılığım var bunu görebilmektir. Eğer bir ittifakta yer alıyorsan da o ittifaka katkının tanımlanabilir olması yine seçimde kendi kimliğin altında olabiliyor olması lazım. Düşün ki bütün belki siyasi hayatlarının çok büyük bir bölümü birbiriyle mücadele haline geçmiş iki aykırı görüş, mesela Deva ya da Gelecek Partisi ile C H P diyelim ki. Biri öbürünün listesinden, yani C H P'li olarak oy istedi ve kendi parti kimliğini e, test etme ihtiyacı duymadı. E, öbürü de, yani C H P açısından da düşünürsen, yıllarca mücadele ettiği insanları kendi listeleri içinden kendi seçmenine buna oy verin e, diye gösterdi. Dolayısıyla bu da ciddi bir e, stratejik e, ya da seçime yönelik dersek e, taktik hata ve sonunda da anlaşıldı ki veya görüldüğü kadar anlaşıldı ki şimdi biz niye Demokrat Parti diye bir parti var? Toplumdaki karşılığı ne ki var? Bu partinin bilmiyoruz. Kendileri de bilmiyor, C H P'liler de bilmiyor neredeyse. E, Ali Babacan'ın mesela bugün bakan olmuş Mehmet Şimşek'ten ne farkı var? Veya bugün bakan, Cumhurbaşkanı yardımcısı olmuş Cevdet Yılmaz'dan Ali Davutoğlu'nun ne farkı var?
Erdoğan içerisinde, A K P içerisindeki kariyer basamaklarını tırmanma konusundaki sorunlar dışında ne büyük farkları var? Onu da bilmiyoruz. Toplum da bilmiyor. Bunun toplumda karşılığı var mı yok mu? Onu da bilmiyoruz. Dolayısıyla Millet İttifakı kuruluşundan itibaren bir başka zeminde devam etti. O zeminin de oylara sonuç olarak bir katkıda bulunmadığı anlaşıldı. Bulunduysa da bilmiyoruz.
Ben esasında devam ettireyim. E, o, bunu bu program için düşünürken esasında aynı zamanda da e, Mevlana Celaleddin Rumi üzerine bir kitap okuyorum. E, o kitapta e, bir bölüm var. E, temasla dokunma arasındaki fark olarak. Hani temas etmek nasıldır, dokunmak nasıldır? Onların hem Şems'in hem Mevlana'nın yani temas edersin ama dokunmuyorsan bir işe yaramaz gibi bir şey vardır. Yani dokunmak daha süreç isteyen, daha işbirliği, daha birlikte olma, daha birbirinden öğrenme, daha vicdan temelinde ilişkiye girme gibi bir sürü şeyi kapsıyor. Temas esasında biz bunu başka zamanlarda da mesela ne bileyim alışveriş merkezlerinde falan da konuşuyoruz. Yani bir sürü insan var ama temas ediyorlar, dokunmuyorlar birbirlerine. Bence mesela e, Cumhur İttifakı daha dokunma gibiydi. Yani başına itibaren lideri belli, her şey belli, beğenelim, beğenmeyelim. Fakat Millet İttifakı'nda belki daha iyiydi, kadrolar iyiydi. Daha sanki Türkiye'nin sorunlarına çözüm veren bir şeydi. Bir de tabii yani o hem kadın konusu olsun, çocuklar konusu olsun, yani hem L G B T olsun, yani çok Cumhur İttifakı'ndan hiç hoşumuza gitmeyen, kabul edemeyeceğimiz söylemler vardı. Ama öbür taraftan Millet İttifakı'ndaki bu altı parti de biraz evvel senin söylediğin gibi yani dokundular mı temas halinde mi? Yani bir alışveriş merkezindeki altı kişiler gibi. Yani bir ne bir tutarlılık oldu, ne bir lideri oldu, ne bir hani söylemi oldu. Ve böyle olduğu için bence hani dokunmadan temas halindeki altı partinin götürmesi diğerlerinin söylemini, kadrolarını eleştirsek de, kabul edemesek de ama seçimi kazandırdı. Bunun bence daha önemli olanı, yani dokunmayla temas etmeden daha da ötesinde strateji temelindeki bence önemli bir husus. Bir, mesela senin söylemiş olduğun Saadet, Deva, Gelecek ve Demokrat Parti'nin yani C H P altında oy verirken, isterken yani o kadar güçlü olan ve kendisiyle aynı mahalleden gelen değil mi Erdoğan'ın bir taraftan yeniden Refah, yani rahmetli Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ı alması, yani yeni Refah'ın Cumhur İttifakı'na, Erdoğan'a oy verme temelinde vermesi, fakat seçimleri ayrı kendi amblemiyle gitmesi. Ve oradan mesela iki küsü, yüzde iki üzerinde bir no, şey aldılar, oy aldılar. Mesela bu oyun, şimdi şu tartışma var. Yani C H P altından giren e, ve muhafazakar kesimden yeni Refah, yeniden Refah gibi gelen Saadet, Deva ve Geleceğin toplam oyundan belki daha fazla aldılar. Şimdi bu şu anlama geliyor. Yani Yeni Refah'ın Erdoğan'a oy verirken kendi amblemiyle girmesi doğru strateji. Yani sırf taktik değil, doğru strateji. Aynı şekilde M H P'nin o kadar Erdoğan'la birlikteyken, Cumhur İttifakı ile birlikteyken Üç Hilal temelinde bu milliyetçilik falan olarak da bunu tartıştık. Yani ayrı bir parti olarak girmesi bence doğru bir strateji oluyor. Hatta tam tersten Hüdapar'la bazı Kürt oylarına talep olma durumunu yaratırken Hüdapar'ın Cumhur İttifakı içinden girmesi, yani Cumhur İttifakı'na oy verenlerin Hüdapar'ı düşünmeden, görmeden oy vermeleri. Mesela bu da, şimdi bu, bu doğru stratejiler varken bence Millet İttifakı'nda bu dört tane partinin ne oy aldığını bilmiyoruz şu anda. Yahut da niye o, yani neler oldu da hangi tutarlılıkta bir takım şeyler üretildi, temas mı, dokunma mı? O yüzden yani strateji önemliydi. Yani beğenelim, beğenmeyelim. Millet İttifakı bence yanlış stratejiler, hatalı stratejiler yap, üzerine giderek seçimi kaybederken hani e, o kendi şeyini, mekanını, kendi alanını, kendi e, işte o iklimi çok iyi okuyan, e, o anlamda doğru stratejik kararlar veren Erdoğan e, kazandı. Bu bağlamda şunu söyleyerek bitireyim. Hep senin söylediğin bir nok- çok önemli nokta vardır. Yani iki bin on dört, on beş seçim, on sekiz seçimleri, bugünkü seçimler esasında hep elli üç, elli iki ama elli iki kırk sekizde gidiyor. iki nokta sekiz milyon oy üzerine düşünüyoruz. altmış milyon oy verirken işte iki milyon sekiz olunca Erdoğan çok fazla kazanmış oluyor. Bugün işte mesela iki milyon üç yüz bin az farklı kazanmış gibi oluyor. Yani o yüzden strateji bu dar alanda seçim kazanma bağlamında da önemli. Evet.
Biz hep şey konuşurken stratejiden devam edersem stratejiyi doğru yapmak biraz içgörü sahibi olmakla, biraz hani toplumun içindeki dinamikleri, senin o belki temas etmek, dokunmak arasında farkı ben başka bir şekilde söylemiş oluyorum ama toplumdaki içgörüyü anlamak, insanların gerçekten davranış, insanlarda davranış değişikliği yaratabilecek noktaları kavramakla ilgili ve burada e, bence hep başkaları için konuştukları, yani bir gerçek ötesi ya da post-truth denilen bir şeyle konuşurken biz hep başka, sadece dünyayı konuşmuyoruz. Bir de sanki karşı taraf post-truth içinde ya da karşı kutuplaşma derken karşı taraf kutuplaşma içerisinde ya da yankı odası derken sanki karşı taraf kendi yankısı odasında gibi konuşulan bir kesim var. O, o kesim diyelim ki daha çok sol, aydın ya da işte C H P çevresinde olan kesim diyebiliriz. O kesim aslında büyük ölçüde post-truth, o da doğru yani. Onlar da gerçek ötesinde yaşıyorlar. Onlar da sadece gözüktü ki bu seçimde kendileriyle çok kendi temennileri ya da pozisyonlarıyla Birlikte olan verileri alabiliyorlar ve sadece kendi yankı odalarına ya kendilerine benzeyen seslerle, kendilerini haklılaştıran seslerle yaşıyorlar. İşte sanatçılar da bunu e, çok net gördük. Yani herkes sanki karşı taraf kutuplaştı, ben ise kutuplaşmadım. Kendisi kutuplaşmış durumda orada ve şeyi kavramakta çok zorlanıyor. O içgörüyü, yani karşı tarafta ne oluyor, gerçek durum nedir? İşte e, onu kavramakta çok zorlaş, zorlanıyor ve o yüzden de E, aynen televizyon kanalları da öyle, yani yorumcular öyle.
Televizyon kanalları da öyle. Yorumcular yani şeyler.
Tamamen kendi yankı odalarından, kendi verileriyle yaşıyorlar ve ne olduğunun, toplumda ne olduğunun farkında değiller. Tam olarak bir post-truth, ama bunu diyelim ki sağcı aydınlar için söylemiyorum. Sol taraf, onun televizyonu, onun bir şeyi için de söylüyorum. Aynen kendi gerçekleriyle, kendi dünyalarıyla yaşıyorlar. Seçim gecesinde bile gözüktü. Yani ilk birkaç saat içerisinde C H P'nin kazandığına, Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkan seçildiğine dair konuşmalar oluyordu. Yani sonradan da kimse şey demedi ya oylar çalınmış falan da demedi. Ama öyle bir nokta var. Bence yani nasıl olur da her iki tarafın da karşı verileri de duyuyor hale gelmesi, onu da anlıyor hale gelmesi, kendi görüşü ne olursa olsun kritik noktalardan biri. Ve bence şeyde bir taraf, yani bu taraf seçimi kaybeden taraf toplumu anlamakta ve şey ona göre hareket etmekten çok kendi gerçekleri içerisinde yaşamakta ve ona göre temennileriyle, dilekleriyle gerçekleri karıştırmakta ciddi bir problem yaşadı bütün bu dönem boyunca.
Evet, e, yani bugünkü programda benim son e, vurgulamak istediğim bu strateji e, konusunda e, biraz da hani seçimden futbola e, girerek. Çünkü yani e, işte bu Galatasaray'ın şampiyon olduğu bir sene oldu.
Astrologlara da geçersek diye.
Galatasaray sekiz puan fark yaptı Fenerbahçe'ye. Şimdi biraz seçimler gibi esasında yani hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem Beşiktaş kuvvetli takımlardı. E, ama bunlar arasındaki maçlara baktığımız zaman özellikle Fenerbahçe Galatasaray'la olan şeydeki yani Kadıköy'deki maç, ondan sonra bizim statta olan şampiyonluk maçı ama Galatasaray çok iyi oynadı. Her iki maçta üç sıfır bitti. Şimdi bu her iki maçı değerlendirdiğin zaman yani her iki maçta hakikaten yani Fenerbahçe antrenörünün çok hatalı bir strateji. Öbür taraftan şampiyonluğu garantilemiş bir durumda yani Galatasaray antrenörünün de yani maçı kazanma bağlamında çok doğru strateji uyguladığını görüyoruz. Neydi bu strateji? Her iki maçta üç sıfır bitti. Fenerbahçe ağır stoperlerle oynadı. Buna karşı Galatasaray her iki maçta da kadro değişikliğine giderekten e, öne çok hızlı koşabilen, güçlü bir adamı koydu. Onun yanına e, o üçlüyü dağıtabilecek bir insanı koydu. Ve bu bir stratejik karardı. Hatta kadro değişikliğine gidildi ve her iki maçta da e, sanki hani Fenerbahçe direktörü yani benim stratejim doğru, <laughs> kazanırım deyip üç sıfır yenilirken Galatasaray üç sıfır kazandı.
Bunu destekleyecek başka bir maçta yani on kişi kalmasına rağmen Beşiktaş'ın Fenerbahçe'yi Fenerbahçe Stadyumunda dört bir yenmesidir. Orada da yine aynı şekilde çok ağır olan hani üç tane stopere on kalmış Beşiktaş, on kişi kalmış Beşiktaş, bir tane İngiliz iyi top yapan, hızlı koşan, topa iyi vuran birisini alaraktan yani adam hem gol attı hem iki tane gol attırdı ve yani dört bir yendi on kişiyle. Şimdi burada da işte görüyorsun yani sekiz puan, beş puan, hatta Beşiktaş ikinci olursa birbirleriyle avarajları bağlamında şey olacak, ikinci olacak. Yani puanların az olduğu, yakın olduğu rekabetin, seçimler de öyleydi. E o zaman hani farkı esasında bence yani Fenerbahçe direktörünü, bunu bağımsız olarak söylüyorum, Galatasaray <laughs> dışı dışında Beşiktaş'ı da o yüzden örnek verdim. Yani Fenerbahçe direktörünü yani bu maçları seyrettiğin zaman yani çok net görebiliyorsun. Hele sahada yani çok net gördüm. Yani hakikaten yani dökülen bir Fenerbahçe savunması ve buna karşı çok hızlı iki tane adamla ki Icardi hiç oynamadı. Yani çok rahattı. Buna rağmen işte on kişi gibi niye yeniyor? Çünkü stratejik bir karar alıyor ve o stratejik kararla senin yanlış stratejinin üzerine gidiyor. E, o yüzden de bence hani seçimler gibi bu seneki yani futbolda da şampiyonluğu kazanan e, bu üç takımın kendi aralarındaki maçlara baktığın zaman yani sekiz puan, altı puan, yani o anlamda e, yine ben strateji diyorum.
Zaten
Yani e, yakın e, ki kutuplaşma öyle bir şeyde e, hakikaten vizyon kadar e, onun nasıl uygulamaya sokulduğu da aldığın stratejiler çok önemli oluyor.
ben stratejiyi gene biraz daha uzun vadeye yayayım. Aynı şeyi söyleyeceğim ama biraz daha uzun vadeye yayayım. İkimiz de futbolu yakından izliyoruz zaten. Birinci uzun vade şu: Fenerbahçe'nin antrenör olarak seçtiği insan işte gidip ayaklarına kapanıp gel bize neredeyse dediği, yüksek ücretlerle şey yapan, futbol olarak belki de dolmuş, doymuş, çok önemli bir teknik direktör ama böyle birisi. Galatasaray'ın teknik direktör olarak seçtiği şey, ben başka takım çalıştırmayacağım, bir gün Galatasaray'ı çalıştırdı, çalıştıracağım, para mara da önemli değil diye Galatasaray'ın kapısında yatan bir anlamda başka birisi. Şimdi iki ayrı teknik direktör geldi. Birinci teknik direktör benim her dediğim doğrudur dedi ve bütün sezon boyunca hiçbir şeyden sapmadı ve hala görüyorsun işte Galatasaray maçlarında birinci maçta aynı sonuç vardı. Aynı işte geri üçlü ağır adamlar vesaireyle ikinci maçta da aynı sonuç vardı. Beşiktaş maçında da aynı sonuç vardı. Ee, değiştirmedi yani. Sağlam bir şeyi var. Güçlü egosu, kariyeri ve buradaki Fenerbahçe'deki varlığının da son derece profesyonel bir varlık olduğu Belli. Öbür tarafta ise evet tabii ki profesyonel parayla falan çalışıyor. Kimse bedavaya çalışmıyor. İyi de para alıyorlar ama öbür tarafta ise çok daha canhıraş bir şekilde başarıya aç, ona göre gitmiş ve ben başarıyı nasıl sağlarım diye o maça, o takıma, o şeye konsantre olmuş bir antrenör var. Ben şeye bakıyorum yani Fenerbahçe'nin kadrosu en azından ilk, yarın, ilk sezonda Galatasaray'dan çok daha iyi ve geniş bir kadroydu. Ama o kadro darma, dağıldı. İşte rotasyon şu bu diye o kadro dağıldı. Galatasaray'ın kadrosu kompaktlaştı. Yani kadro belirginleşti. Arkasından girecek çıkacak oyuncular belirlerken öbürü darmadağın oldu. Yıldız kalmadı. Yani neredeyse hani halbuki her bir mevkide yani Galatasaray'ın santroforu Icardi ve Gomez iki tane. Bir, ikisi de yani Gomez de emekli. Fenerbahçe'de dört beş tane santrofor var. Dünya çapında kariyeri en azından olan.
Bir tanesi de gol kralı oldu yani otuz golle.
Bir tanesi de gol kralı oldu ama o o takımdan işte o dağıldı, bu dağıldı, o tamam. Çünkü orada antrenör karizması esas oldu. Strateji ona göre yapıldı. Geriye kalan oyuncular dağıldı. Burada ise antrenör oyuncularla birlikte oldu. O da e, farkı yani hani geçen sene Fenerbahçe niye İsmail Kartal'la devam etmedi diye sorsanız orada ikinci oldu. Şimdi üçüncü oldu. E, ve iki katı bir parayla iki katı oyuncu kadrosu. O da senin dediğin gibi stratejiden biraz daha uzun vadede yönetsel tercihler, e, ligle ilgili neler olabileceğiyle de ilgili herhalde orada arka planda bir başka stratejik problem oluştu.